Almanya'nın en büyük 82 şehrinde yapılan bir araştırma, kreş ücretlerindeki ciddi farklılıkları ortaya koydu. Alman Ekonomi Enstitüsü'nün gerçekleştirdiği çalışmaya göre, aynı gelir grubuna ait aileler yalnızca yaşadıkları şehir nedeniyle yüzlerce euro fazla kreş ücreti ödemek zorunda kalabiliyor. Özellikle Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde kreş ücretlerinin şehirden şehre çarpıcı şekilde değiştiği görülüyor. Araştırmada öne çıkan örneklerden biri Bergisch Gladbach ile Hamm şehirleri arasında yaşanıyor. 2 yaşın altındaki bir çocuk için tam gün kreş hizmeti Bergisch Gladbach'ta aylık 1220 euroya kadar çıkarken, aynı hizmet Hamm'da en fazla 150 euroya sunuluyor. Bu fark, Bergisch Gladbach'ı Almanya genelinde en pahalı kreş hizmeti sunan şehir konumuna getiriyor. Kuzey Ren-Vestfalya'da kreş ücretleri, çocuğun yaşı ve ebeveynlerin yıllık brüt gelirine göre kademeli olarak belirleniyor. Ancak bu kademelendirme her belediyede farklı şekilde uygulandığı için, aynı gelir grubundaki aileler bile yaşadıkları yere göre çok farklı ücretler ödeyebiliyor. Düsseldorf ve Neuss gibi şehirlerde hizmet tamamen ücretsizken, Mülheim an der Ruhr'da ücret 348 euroya kadar çıkabiliyor. Üst gelir grubundaki aileler için bu ücret bazı şehirlerde 713 euroya kadar yükselebiliyor. Bazı eyaletlerde ise kreş hizmetleri tamamen ücretsiz sunuluyor. Berlin, 2018 yılından bu yana tüm yaş grupları için ücretsiz çocuk bakım hizmeti sağlıyor. Mecklenburg-Vorpommern eyaleti de bu uygulamayı 2020 yılında hayata geçirdi. Hamburg'da günlük 5 saatlik temel bakım ücretsiz olarak sunulurken, Rheinland-Pfalz eyaletinde çocuklar 2. yaşına girdikten sonra ücretsiz kreş hizmeti veriliyor. Saarland eyaleti ise 2027 itibarıyla tamamen ücretsiz çocuk bakımını hedefliyor.